Bir çubuk oradan bir mavi çubuk versene. Kızanıma işte ne yaparım. Kız, bak kızanım çıktı. Üstüme çıktı kızanım. Sen ne yapsın? Sen ne yapsın işte böyle bir şey yapıyoruz. O da zaten ne yap? Bak bak ne yaptım. Ne yaptım? Bu neymiş? Sapkaymış.
Kafes yaptın ona.
Ha?
Kafes.
Bak sapka.
Hmm.
Sapka bu. Hapishanenin sapkası bu. Polis. Bak polis burada. Ben de polisim kopta ben. Aa, koptum. Kapının kapısı. Koptu. Bu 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 bu. Bu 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 bu. Ama ben sıkmıyorum yalnız.
Tabii sıkma.
Ay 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 danım. Yanlışlıkla vurdum ona. Ama yanlışlıkla.
Dur yavaş yavaş.